Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Alp. Bugün sizlerle birlikte Brookhaven'da dilenci olacağız. Evet, yanlış duymadınız. Dilenci olacağız. Bu videoya 20 like, 30 veya 20 like gelirse şey neydi? Squid Game Türkçe oynayacağız. Bakın burada var zaten. Arkadaşlar ne olur 20 like gelsin yani. Şimdi Brookhaven'ımıza giriyoruz. Abone olmayı, like atmayı kesinlikle unutmuyoruz ama. Hadi girsin, ben geliyorum. Arkadaşlar şu an error girdi. Şimdi tekrar gireceğiz. İnternet çekmiyor biraz. Ne yapacağız? Yapacak bir şey yok. Şimdi ben girince tekrar geliyorum. Arkadaşlar girdi sonunda. Ama ben Noel Baba olmuşum, evet. Hemen kendimizi bir fakir kıyafetine dönüştürelim. Bacana halimize dönelim de ondan sonra yapalım. Heh, tamam. Ben mesaj almıyorum artık. Şurada fakir kıyafeti vardı arkadaşlar. Heh, bu. Giyelim bunu. Ondan sonra saçımızı fakir gibi yapalım. Yani bu değil de daha fazla fakir gibi bir şey var. Dur, burada mıydı o? Nerede lan o? Ben onu bulup geliyorum şimdi. 2 saat arayacağım onu ya. 2 saat aramadım, buradaymış. Neyse şimdi arkamızda ne olsun? Fakir eşya. Fakir eşya için bir şey var mı? Yok. Şapka olarak bir şey takmayalım. Ayakkabımız olmasın. <coughs> Hastayım bu arada. Oldu bence. Şimdi eşyalarımızı alalım. Aa dur, biz çocuk alalım. Öyle daha iyi para verir lan oğlum. Yani biz de mal değiliz. Ana çocuk olunca hızlı koşmaya başladım. Zayıfım ya çocuk olunca. Neyse hemen şuradan alalım. Yanımıza para mı? Yok tamam. He. Dur ben eşyalarımı katayım ya da videoyu durdurmayayım. Hemen şuracıklara katayım. Dur oğlum bunu sil.
Şurada yatak kalk. Tamam, şimdi gitar alalım bir dakika. Aldım. Önümüze yaşlı abi geldi. Lan yaşlı mı o, neyse. Şuradaki eve gidelim mi arkadaşlar? Yine şuradaki eve gidelim. Para isteriz. Pislik yaparız. Neyse boş ver. Kapıyı çalalım. Hemen hızlıca. Şimdi kapı sesini duyun. Çaldık arkadaşlar. Siz de duydunuz. 4 dakika olmuş. Wow. Gerçekten abone olup like atmayı unutmayın. Hadi oğlum açsanıza kapıyı ya. Fakir geldi. Arkadaşlar şimdi bir merdiven alacağız. Çünkü neden olmasın. Hemen alalım bir tane merdiven. Dur şimdi oraya çıkalım. Ha, video açmış. Çok açım. Yazayım hemen şu chatten. Çok açım. Abla para ver abla. Abla ne olur abla. Abla bakayım abla ne olur abla. Abla. Abla canımsın abla. Çiçeğimsin. Hadi ne olur. Bir kuruş. Bir kuruş. Bak bir kuruş diyorum. Çaktım bir kuruş lan. Amına koyayım bir kuruş ya. Gel buraya. Bir kuruş istiyor lan. O kadar değersiz miyiz oğlum biz? Dur. Oğlum evler benim niye aklıma gelmedi? <coughs> Aha bu abimizmiş ev. Hemen gidelim.
Acım yazalım. Yemek yazalım. Ha, tamam, yazdık. Ben videoyu durduruyorum ilk dakika. Bekleyin. Arkadaşlar, başardık. Aha, kucağına aldı beni. Yedim, kucağına aldı. Götürsene beni lan. Abi, ben çıkıyorum. Hadi emanet ol kendine. Abi, sen inşallah cehennem diyorum lan, cennete gidersin. <coughs> Ağladım ama ölmedim. Aşktan yemen. Kara bahtım. Neyse. Arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi videonun başında 20 like gelirse Squid Game Türkçe oynayacağız. Hadi görüşürüz.